Merhaba arkadaşlar, Unity eğitimine devam ediyoruz. Üçgenleri anlatacağım. Dediğim gibi 6 bölümlük bir seri yapacağım. Temel lise matematiğini hatırlatmam gerekiyor. Geometrisi de var. Aslında trigonometri sonra geometriye geçti ama diye hatırlıyorum. Matematik diyoruz biz yine de. Üçgenler 3 tane kenarımızın, 3 tane köşemizin olduğu şekillerdir. Bak gördüğün gibi 3 tane kenarımız var, 3 tane şeklimiz var. Üçgen için gerekenler. Triangle diyorlar bunu yabancılar. Bu şekilde yazılıyor. Genelde bunu görmezsiniz ama 3 açı manasında biz üçgen diyoruz. Şunu çok görüyorsunuzdur oyunlarda. Açıyı hesaplamak için genelde variable olarak bunu yazarlar. O yüzden bunu gösteriyorum. 3 tane kenarımız var, 3 tane köşemiz var. Kural. Bir köşede sadece 2 kenar kıçı olabilir. Yani bak şimdi şu bir şekilde bir üçgen mi? 3 tane kenarımız var. 1, 2 tane köşemiz var gördüğün gibi. Yani bu kurala uyuyorum. 2 kenarımız var. Fakat üçüncü köşemiz nerede? Yok. Buna bakıyorum. Tüm hepsinin kıçları birbirine değmiş. Fakat bir köşemiz var. Yani bu da olmaz. 3 köşe olması gerekiyor. Buna bakıyorum. Evet, 2 kuralı, 2 kuralı, 2 kuralı. Aa tamam. Bu bir üçgendir. Yani bunlar bir üçgen değildir. Devam edelim. Peki üçgenin iç açılarının toplamı 180'dir. Peki neden? Bak gördüğün gibi 60, 60, 60, 70, 70, 40, 90, 30, 60 veya 45, 45 fark etmez. 180 oluyor. Şimdi buna bakalım. Şimdi 3 tane açımız var şimdi. 30, 60, 90 üçgen oluşturalım. Çok fazla görüyorsunuz bunu diye. Bildiğimiz klasik üçgen oldu. İç açılarının toplamına bakalım. 90, 60, 30, 180. Neden yukarıda 30'u da 60? Bunu da 60 yapalım istiyorum. Bu 60 kalsın, bu da 60 olsun. Bak ne oldu? Çıt, kırıldı. Çünkü bu 30'dayken bununla bunun açısı 30'daydı. Ve ne oldu? Açayım dedim bu 30'u biraz da kırdım. Açının derecesi artarsa arasındaki mesafe de artar. Yani o zaman şu şekilden hiçbir farkımız kalmaz bizim. Yani biz o şekile uymuyor. Bu şekil olmuyor eğer bunu 60 yaparsak. Çünkü bu biraz daha bunu 180 böyle dimdik bir şey çizeyim o zaman. Ne oldu? Acayip üçgen olmadı. Farklı bir şekil oldu. İşte bundan dolayı eğer bir üçgenin üçgen olması için bununkisi 90, bununkisi 60, 30, bununkisi 60. Bu şekilde olunca ben bunu biraz daha kısarsam mesela nasıl desem şöyle diyeyim. Bak bunu 60 yaptım ya. Bunu neyse bu dengesiz bir şey olduğu için anlatamadım bunu. Demek istediğim bu. Bu 30 bunu 60 alttaki 60'ı düşün, tamam 60'tayız. Bunun bununla tekrar değebilmesi için buradaki açıyı kısaltmam gerekiyor ki buna değebilsin. Şimdi anlatabildim işte.
Yani demek istediğim bu 60 olamıyor. Niye olamıyor? Çünkü buna değemiyor. Buna değmesi gerekiyor. Buna değmesi için şu açıyı biraz daha şöyle küçültmem gerekiyor. Küçülttüğüm zaman buna değebiliyorum. Şimdi anlatabildim mi? Ondan değdiği zaman da üçgen oluyor. Üçgen olduğu zaman da ne oluyor? Topluyorsun 180 oluyor. Tamamdır, anladığımızı düşünüyorum. Neden? Hani üçgen 180 olduğunu da öğrenmiş olduk. Unity'de bizi ilgilendiren şeylere geliyoruz. Dik üçgenlerdir. Yani bir kenarın 90 olduğu üçgenlerdir. Diğer kenar 45-45 olabilir, 45-45 olabilir, 30-60 olabilir. 90'dan küçük olduğu sürece ve toplamları 180'e eşit olduysa 60-60 olamaz. 180'e küçük olması lazım toplamlarının. O tür üçgenler dik üçgenler. Bir kenarı 90'dır ve şu şekilde gösterilir. Şimdi bir de kenarlara ihtiyacımız var. Açılarla kenarlar arasında bir bağlantı var mıdır? Tabii ki vardır. Şimdi açı büyüdükçe başlarının birbirine olan mesafesi resimde gözüküyor değil mi? Bak 30 iken şu kadar mesafeyken 60 iken mesafe artmış. Demek ki büyük açının karşısındaki kenar daha büyüktür. Yani 60 açısının karşısındaki bak daha büyük. Çünkü şu baş biraz daha yukarıda. 30'un kenarında başı biraz daha aşağıda gördüğün gibi. Yani büyük kenarın karşısında büyük açının karşısında büyük kenar oluyor. Yani bak burada 60 60 60. Onların hepsi birbirine eşit. Bu da 60, bu da 60, bu da 60. Bak burada 70 70. Yani bunlar daha büyük gördüğün gibi. 40 daha küçük. 70'e bak kocaman kocaman ve ikisi birbirine eşit. Fazla uzatma demişim. Tamam, uzatmıyorum. Amacımız matematik öğrenmek değil. 60 gördüğün gibi burası. Peki burada en büyük kenar neresidir? Tabii ki 90'dır. Niye? Açı en büyük. Bak buradan buraya kadar. Hop gel buraya bak. 60'ta 90'a daha büyük olacak. Buradan buraya kadar daha büyük. 30'da karşısındaki daha küçük olur. 60'da ise 30'dan daha büyük olur. Tamam, en büyük, ikinci büyük, üçüncü büyük değil. En küçük bu. Pardon, yanlış söyledim. En büyük, ikinci büyük, üçüncü büyük. Yani en küçük bu. 30'un karşısında bir an 30 burada zannettim. Kendinize iyi bakın. Bunu da bilmeniz yeterli benim için.